Bir dakika. Şimdi fotoğraf şundan da alalım istersen.
Bak, gidiyoruz şimdi anlatacaksın. Evet. Tamam. Evet. Hayırlı sabahlar diliyorum sana. Nasılsınız? Evet, buyurun bakalım arkadaşlar.
Biz fakülte öğrencileri olarak Osmanlı geleneğimiz olan siftah bereketini birazcık kararmaya göz tuttuğu için tekrar canlandırmak istedik. Biraz da esnafla hani arayı toplayalım.
Geleneksel olarak geçmişten günümüze gelen aslında
Biz de bu geleneği yani sponsorlarımızdan almış olduğumuz ücretlerle size belirli bir miktarlarda verip bu geleneği yaşatmayı amaçladık.
Evet, zarfla birlikte verin bakalım.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Devam devam. Çekin hocam, devam devam.
Evet, şimdi Burhaniye Ticaret Odası Uygulama Bilimler Fakültemizle birlikte genç arkadaşlarımız, Uluslararası Ticaret Bölümü öğrenci arkadaşlarımız.
Teşekkür ederiz öncelikle. Biz gençler olarak bir proje yapmamız gerekiyordu ve düşündük Osmanlı geleneğinde verdiği ücretlerden bir kısmını siftah yapmamış olan esnaflara pay biçerlermiş. Biz de bu geleneği tekrar bir cüzi miktarda formalite anlamında bir ücret vermek istiyoruz. Bir de içerisinde bilgilen...
Evet.
Günaydın.
Merhabalar, günaydın. Evet. İsterseniz
bu siftah bereketi, Osmanlı'da olan yardımlaşma duygusu, paylaşma duygusunu bunu günümüze kadar taşımak istedik biraz köreldiği için. O yüzden size bir siftah parası.
İyiyiz değil mi?
İyiyiz. Buyurun isterseniz.
İyiyiz çok şükür.
Hayırlı işler tekrardan.
Sağ olun.
İyi günler diliyoruz.
Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Tamam.
Sizler de iyiyiz. Teşekkürler.
Geçelim mi? Burası İçeriye geçelim daha iyi olur.
Buyurun geçin çocuklar.
Hadi geçin bakalım.
Sefer abi.
Burada Dekan hocamızla ve Burhaniye Ticaret Odası ile birlikte bir proje yürütüyoruz. O siftah bereketi, Osmanlı'dan kalan ve siftah geleneğini günümüze taşımak istedik. Yardımlaşma, paylaşma duygusunu tekrardan böyle hissetmek istedik. O yüzden sizlere ufak bir siftah parası getirdik.
Size takdim edelim. İçerisinde bilgilendirici bir metnimiz de var. Onu da okursanız çok seviniriz.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Şunu da ikram edeyim.
Hayır hayır.
Bir proje yapmamız gerekiyordu. Biz de Siftah Bereket Projesi'ni seçmek istedik. Çünkü günümüzde bu gelenek körelmiş olmakta. Bizim gençler olarak da daha az olduğu için biz de bu projeyle esnafımızla daha iyi iletişim kurmak istediğimizi düşündük.
Sefer abicim teşekkür ederim, sağ olasın.
Buyurun.
Ben dördüncü sınıfım, çocuklar üçüncü sınıf.
Tamam. Tamam. Başkanım. Hadi iyi günler.
Hep istemeye geçmişten günümüze çok fazla bir şeyimiz yok. Yeni neslin, gençlerin yok.
Burhaniye Uygulamalı Bilimler Fakültesi Uluslararası Ticaret 3. sınıf öğrencilerimiz Siftah Bizden Bereketi Allah'tan projesi düzenliyorlar. 6 tane öğrencimizin düzenlemiş olduğu ve Burhaniye Ticaret Odası ile birlikte düzenlemiş olduğumuz bir proje. Bu proje kapsamında öğrencilerimiz geçmişten günümüze gelen siftah bereketi ve özellikle Osmanlı'da geleneksel olarak esnafın yardımlaşma, yani imece usulü yardımlaşma durumunu ortaya koyan güzel bir proje. Ve bu artık günümüzde hem esnafta hem de yeni gelen nesilde çok fazla bilinmeyen, unutulan bir durum olduğu için onu tekrar hatırlatmak istedik. Öğrencilerimiz Burhaniye'deki 150 esnafa ufak bir bereket, temsili bereket ücreti verip konuyla ilgili gerekli bilgilendirmeleri yapıp güzel bir projeyi gerçekleştirecekler. Bu anlamda ben hem Burhaniye Ticaret Odası Başkanımıza hem de bu projeyi gerçekleştiren öğrencilerime çok teşekkür ediyorum.
Evet, konuşabiliriz.
Birçok projemizde paydaşımız olan Burhaniye Uygulamalı Bilimler Fakültesi ve Burhaniye Ticaret Odası olarak yine bir projenin içindeyiz. Projemiz unutulmaya yüz tutmuş, eskimiş, hatta hatırlanmayan siftah projemiz. Çocuklarımızla, öğrencilerimizle birlikte, dekanımızla birlikte bu projeyi birlikte yürütüyoruz. Ben bunun tekrar gündeme gelmesi ve tekrar atılması dolayısıyla çocuklarımıza, arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah siftahı bizden, bereketi Allah'tan olur. Teşekkür ediyorum.